Kaldıralım. Hocam, hocam evli kadınların bir daha başka partneri olmayacaksa H P V aşısı olmasına gerek var mı?
Ya kardeşim H P V evet cinsel yolla bulaşıyor mu? Toplumdan da bulaşıyor. Yani sen bugün e, el temasından bulaşıyor. Sihir sadece cinsel yolla bulaşmıyor ki. Tuvaletten bulaşır, idrardan bulaşır. Toplumda zaten H P V yüzde elli şu anda. Mesela gidersin kıyafet denersin bulaşır. Maymun çiçeği de bulaşır kıyafet denemeden. Bu arada kıyafet denemeyin.
Aa, Allah.
E tabi.
Ya vücuttan değil mi?
E tabi canım, sen oradan tişörtü giyiyorsun, öbürsü de giyiyor, öbürsü de giyiyor. Ondan sonra bir bakmışsın oradan gidersin kıyafet denersin. Tişört oradan sendeki şey de bulaştırır, sen de ondan bulaştırırsın.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Sadece maymun virüsü değil aslında cilt hastalıklarını da yayıyoruz hocam.
Tabii sihir de bulaşıyor şeyden, e, şey denemeden, e, elbise denemeden e, sihir de bulaşır. Yani sonuç sadece sihir cinsel yola bulaşmıyor sevgili Sıla. O nedenle e, git bence bir H P V aşısı ol. Gözünü seveyim.
E, K O A hastalığı çok işkence hastalıktır. Allah kimseye göstermesin diyor Naci.
İşte Naci ondan e, Tozara Kimab'ı sorup duruyordu.
<laughs> E, reaktif hipoglisemi artık çözümü var mı diye sormuş Enes.
Sevgili Enes, bu insülin direncine bağlı bir şey. Önce kilo kaybetmelisin, egzersiz yapmalısın. Bir de ilk lokmayla beraber akarboz var. Glukobay. Glukobay ellilikle başla. Her lokmayla, ilk lokmayla beraber ellilik al. Sabah, öğle, akşam. Bence yirmi beşle başla, yarım. Glukobay elli var. Yarım tablet böl onu. İlk lokmayla beraber her öğününe al. Reaktif hipoglisemi biter o zaman.
Hocam şimdi aklıma geldi.
Ya beni de burada polikliniğe çevirdiniz la burayı.
Gülşah, he, Gülşah dışarıdan herhangi bir şey alsa e, mutlaka yıkamadan giydirmez. Hem bize de giydirmiyor hem çocuklara da giydirmiyor. Ne kadar doğru bir şey yaptığını anlıyorum ama
Abi ne yapayım şimdi, senin evlisin, karın var diye ne hava atıyorsun kardeşim? Biz ne yapalım burada biz?
başka türlü hava atacağım hocam.
Biz bekarlar ne yapalım?
Başka türlü ha-
Biz alkole mi daldıralım giysimizi?
Aa, alkole daldırınca geçiyor mu hocam?
E geçer yani. Alkol aşağıda var dünya kadar. Ben de alkol döküyorum işte. Ne yapayım?
Oytun hocam maymun virüsüne karşı alkol kullanın dedi. Aa, habere gördün mü hocam?
Ah işte ne yapayım?
Bunu rakı diye anlamasınlar hocam.
Ya anlasına rakı döksün, ne yapayım şimdi? Rakı anason kokar ama.
Rakı iyi gelir mi hocam?
Rakı ya. Ya ülke hep böyle. Abi bu ülke neden böyle hep ya? Ya neden hep böyle biz ya? Biz bir hani böyle hani eskiden köşe yazıları olurdu, hatırlıyor musun? Biz ne zaman adam olacağız? Hani biliyor musun bu köşe yazılarını?
Evet o da var.
Yani evet, aynen öyle.
Şeytanın gör dediği de olurdu hocam. E, ütü, ütü yapmanın bir yararı var mı hocam? Öldürür mü yani?
E, ta-, e, tabii ütü, e, tabii ki yani eğer ütü sağlam e, Yani çok yüksek dereceye ulaşan buharlı ütüler öldürür. Doğru söylüyorsun.
A, çok güzel. Evet hocam bak.
İşte Türk kadınının zekası.
Çok
Diyor ki kardeşim diyor ben o virüsü öldürürüm diyor.
Kesinlikle.
İşte hani var ya bu çit, hani bir çitileyen bir teyze vardır böyle.
Her koşulda.
O virüsün anasını belleyeceğim ben.
Yani niye hocam virüsün anası oluyor yani babası olmuyor?
E çünkü soy ana tarafından kalıtılan bir şeydir.
Virüsler dişi mi yani hocam?
Hayır canım da yani yani virüs <laughs> ya Allah'ını seversen. Ya nereden buluyorum böyle şey? Ya o bir deyim abi, deyim, gözünü seveyim ya.
Olsun hocam, niye kullandın? Anayı niye kattın?
Abi yemin ederim valla bak ya gideceğim ülkeden gideceğim bak San Francisco'ya taşınacağım yemin ederim bak. Stanford'a gidiyorum yemin ederim yeter.
<chuckles>
<chuckles>